Herkese merhabalar. Bu videomuzda da parmaklara addüksiyon hareketini yaptıran kaslarımızın manuel kas testinden bahsedeceğiz. Burada ben hastamın parmaklarını öncelikle abdüksiyon pozisyonuna alıyorum. Yani hastamın parmaklarını açtırıyorum. Şimdi hastamın metakarpallerini stabilize ediyorum ve hastamdan parmaklarını kapatmasını istiyorum. Yani hastam burada addüksiyon yaptı. Burada hastam addüksiyon hareketini yapabildiği için ben burada en az üç değerini vereceğim. Şimdi de e, hastama direnç uygulamam gerekiyor parmaklarını açma yönünde. Şimdi hastama direnç uyguluyorum ve hastamın hareketini bozmamasını istiyorum. Burada ben hastamın hareketini bozamadığım için hastama beş değerini verebilirim. Hastamız eğer ki üç dört beş pozisyonunu hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızı iki pozisyonuna alacaktık. Burada yine hastamın ben parmaklarını abdüksiyona alıyorum öncelikle. Şimdi metakarpallerini stabilize ediyorum ve hastam addüksiyon hareketini yarıya kadar yapabilirse hastama iki değerini vereceğim. Şimdi hastamdan parmaklarını kapatmasını istiyorum. Hastam hareketi yapabildiğine göre ben burada hastama iki değerini verebilirim. Hastamız eğer ki iki pozisyonda hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızın kasını palpe ederek buradan bir ve sıfır değerlerine karar verecektim. Şimdi hastamın palmar, elinin palmar yüzünden e, proksimal falankslarının tabanından kaslarını palpe edeceğim buradan. Ve hastamdan e, addüksiyonu doğru getirmesini isteyeceğim ama beni yenmemesini istiyorum hastamdan. Burada ben hastamın kaslarının kontraksiyonunu hissettiğim için hastama bir değerini verebiliyorum. Ancak hiçbir şekilde kontraksiyon dahi hissedememiş olsaydım hastama sıfır değerini verecektim.